Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber tam ölçülü tarifi ile birlikte tane tane ve çok lezzetli bir pirinç pilavı tarifi paylaşacağım. Hadi başlayalım şimdi arkadaşlar. Bunun için bir su bardağı pirincimizi kabımıza ekliyoruz. Daha sonra istediğimiz miktarda tuz ekliyoruz. Nişastasının iyi çıkması için. Daha sonra iki su bardağı sıcak suyumuzu ilave edip kapağını kapatıyoruz. Bu şekilde yarım saat dinlendiriyoruz. Daha sonra pirincimizi bir güzel yıkıyoruz. Nişastası tamamen çıkıncaya kadar suyun altında yıkıyoruz. Dupduru bembeyaz bir su akacak. Pilavımızın tane tane olması için bu aşama çok önemli. Evet, güzelce pirincimizi süzdürüyoruz. Daha sonra tavamızı ocağımıza alıyoruz ve sıvı yağımızı ekliyoruz. Sıvı yağımız ısındığını kontrol edip pirincimizi üzerine ekliyoruz. Pirincimizi tamamen şeffaf oluncaya kadar kavurmaya devam ediyoruz. Kavurma aşaması çok önemlidir arkadaşlar. Ve üzerine tuzumuzu ekliyoruz. Damak zevkimize göre ekleyebiliriz. Daha sonra birkaç damla limon suyu ekliyoruz. Ve daha sonra bir çay, silme çay kaşığı kadar toz şeker ekliyoruz. Pirinç pilavımız daha parlak, daha güzel, şeffaf görünüyor. Üzerine pirinç koyduğumuz bardak ölçüsü kadar iki bardak sıcak su ilave ediyoruz. Ve pirincimizin karıştırıyoruz, kapağını kapatıyoruz. Kaynayana kadar harlı ateşte, kaynadıktan sonra ise kısık ateşte yavaş yavaş pirincimizi pişiriyoruz.
Bütün yemeklerin yanında, ana yemeklerin yanında kullanabileceğiniz bir pilav tarifidir arkadaşlar. Gerçekten tane tane ve güzel görünen bir pirinç pilavıdır. Bu şekilde suyunu çekmeye başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz kabarcıklar çıkıyor. Ve arkadaşlar ocağımızın altını kapatıp kağıt havlu koyuyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve soğuyana kadar dinlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, pilavımız hazır. Bu şekilde yavaş yavaş karıştırıyoruz. Görüyorsunuz tane tane. Ben tam soğumadan e, açtım pilavımın kapağını. Ama siz soğuyana kadar bekleyebilirsiniz. Daha güzel görünümü olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz tane tane. Diyelim ki pirinç pilavınız lapa oldu. Size kısa bir dipnot vereyim arkadaşlar. Bu aşamada birazcık zeytinyağı damlatırsanız pilavınız parlak ve lapalıktan kurtulacaktır. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde kalıp kullanıyorum. Siz e, kasede kullanabilirsiniz ya da bu kalıplardan da kullanabilirsiniz ya, veya farklı kalıplar kullanabilirsiniz arkadaşlar sunum açısından. Benim elimde bu vardı. Şu anda bunu kullanıyorum. Evet, şimdi pilavımızı tabağımıza çevireceğiz arkadaşlar. Ve herhangi bir dağılma söz konusu olmayacak. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz mükemmel bir şekilde pilavımız kalıbımızdan çıktı. Parlak, gayet güzel. İstediğiniz şekilde süsleyip sunum yapabilirsiniz arkadaşlar. Afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Tekrar afiyet olsun.